Herkese merhabalar, Gizemli Mutfağa hoş geldiniz. Umarım çok güzel bir sabah oluyordur efendim. Yavaş yavaş böyle bayrama yaklaşırken ben de sizlere çok güzel bir tarif hazırladım bugün. Şöyle yapalım isterseniz, malzemelerimizi alalım, ondan sonra hemen tarifimize geçelim. Evet, bugün mini çiğ börek yapacağız efendim. Daha kolay olsun diye ufak ufak yapacağım ben, daha pratik olsun diye. Dilerseniz şöyle yapalım. Hamuru için 1 yumurta, 3 su bardağı un, 1 paket kuru maya, 1 yemek kaşığı ayçiçek yağı. Maya kullanmasanız da olur. Eğer hamurunuzun biraz daha sert kalmasını istiyorsanız, çiğ böreğin genelde hamuru biraz sert olur. Ama ben mayalı yapmayı tercih edeceğim bugün. Çünkü vaktim kısa olduğu için daha çabuk açılmasını sağlıyor maya olduğu zaman hamurumuzda. İlk önce güzelce unumu ve yumurtamı, ilk önce mayamı tabii ki açıyorum sıcak suyla. Daha sonra unumu bir kaba alıyorum, ortasını açıyorum ve mayamı gönderiyorum. Biraz da tuz gönderiyorum unuma. Mayamın içine de çok az şeker gönderiyorum ki daha güzel bir şekilde aktive olsun diye. Biraz ayçiçek yağı göndereceğim isterseniz, biraz daha böyle akışkan bir hamur elde etmek isterseniz. Daha sonra mayalanması için kenarda bırakacağım ama siz maya kullanmazsanız biraz dinlenmesi için bırakabilirsiniz ve hemen açmaya geçebilirsiniz. Ben böyle ufak ufak bezeler yapacağım ve onları açıp içlerini dolduracağım. Dilerseniz zaten tarifi yaparken ben adım adım sizlere de anlatacağım. İç harcı için ise kıymalı yapacağım ben bugün. Siz dilerseniz peynirli, ıspanaklı, patatesli yapabilirsiniz. 250 gram kıyma kullanacağım. 2 rendelenmiş domates, 1 soğan, 1 tutam maydanoz, tuz, karabiber. Ben biraz da salça da koyacağım içine daha güzel renklenmesi için. Genelde iç harcı ben pişirerek yapıyorum. O yüzden ilk önce soğanımı, biberimi ve domatesimi bir el blenderından geçireceğim. Daha sonra çok ufak böyle zeytinyağı gezdireceğim tavama ve kıymamı göndereceğim. Güzelce kıymamı tuz, karabiberle kavurduktan sonra domatesimi, soğanımı ve biberimi de tavama gönderip güzelce onları şöyle bir kavuracağım. Daha sonra baharatlarına bakacağım. İsterseniz maydanozu içine iç harcında kullanabilirsiniz veya süslemede kullanabilirsiniz. Daha sonra hamurlarımı açtıktan sonra iç harcımı içine gönderip güzelce yarım ay şeklinde kapatıp derin kızgın yağda pişireceğim efendim onları. Dilerseniz hemen tarifimize geçelim. Yanına da şöyle bir ayran yapacağım. Ben zaten adım adım sizlere anlatacağım. Dediğim gibi önceden ben hamurumu hazırladım. Şöyle göstereyim. Porsiyonumu ben biraz ufak tuttum. Çünkü burada çok fazla biliyorsunuz porsiyonlu yapmıyorum. Ama siz eğer dilerseniz porsiyonları biraz daha fazlalaştırabilirsiniz. Şöyle hamurumu tekrardan Evet, gördüğünüz gibi hamurum biraz böyle elime un alıyorum ve yapışmamasını sağlamam gerekiyor tezgahıma. Evet efendim, gördüğünüz gibi hamurum şu şekilde hazır. Şimdi ufak ufak ilk önce ortadan böleceğim. Daha sonra bu şekilde, daha sonra bu şekilde ve şöyle bezelerimi tekrardan unla şöyle yuvarlıyorum. Eğer daha büyük yapmak isterseniz de bu işlemi yapmadan da açabilirsiniz çiğ böreğinizi. Şöyle, evet, yine aynı şekilde ufak kesiyorum. Evet, bu şekilde bezelerim hazır. Tekrardan şöyle bezelerimi hazırladıktan sonra iç harcımı hazırlayacağım. Tamam. Evet. Şöyle. Şimdi iç harcımı hazırlamak için ben daha kolay olması için el blenderını kullanacağım. İlk önce çok böyle az bir zeytinyağı gönderiyorum. Altını açıyorum. Evet. Şimdi kullanacağım malzemeler, bir adet soğanım var. Şunu şöyle ters çevireyim. Evet, bir adet soğanım var. Soğanımı şöyle dörde bölüyorum. Siz dilerseniz rendeleyebilirsiniz. Ben daha kolay olması için el blenderı kullanacağım. Bir adet yeşil biberim var. Güzelce içinin bütün çekirdeklerini alıyorum.
Yine aynı şekilde şöyle içini çıkartayım. Evet. Ve bir adet domatesim var. Siz maydanoz olarak kullanmak isterseniz de maydanozu da içine gönderebilirsiniz. Veya bir adet domates daha kullanmak isterseniz. Ama ben bugün salça kullanacağım için sadece bir adet domates kullanacağım. Evet, kıymamı da şöyle tavama göndereyim. Ve kullanmayacağım şeylerimi şöyle kenara alacağım. Evet. Şimdi el blenderımı şöyle. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde hazır. Domatesim, biberim ve soğanım. Şöyle şurayı da alayım. Bir tavada güzelce kıymamı ve salçamı kavuracağım. Evet, şöyle biraz daha içine. Evet. Şimdi şöyle de yapabilirsiniz. Kıymayı kavurmadan da direkt iç harç hazırlayabilirsiniz. Ama ben daha güzel pişmesini istediğim için kavurmayı tercih ediyorum. Kıymamı çok az. Evet. Şöyle altını açalım. O sırada yağımın da altını açayım ben. Evet, biraz tuz. Biraz karabiber. Biraz da pul biber göndereceğim. Evet, şimdi güzelce şöyle bir kıymamı kavurayım. Evet.
Güzelce kıymamı kavuruyorum. Evet, ne yaptık efendim? İlk önce hamurumu hazırladım. Eğer maya kullanmak istiyorsanız hamurunuzda biraz dinlendirmeniz, bekletmeniz gerekiyor. Eğer mayasız bir hamur tercih edecekseniz de un, su, yumurta tercih edebilirsiniz. Biraz tuz. Ama ben mayalı olsun, biraz daha çabuk aktive olsun mayam istediğim için de ayrıca sıcak suyla sütle mayamı açıp o şekilde yoğurdum. İki türlü de yapabilirsiniz. İç harç için de aynı şey geçerli. Tamamen iç harcı biraz kavurup koymak isterseniz daha böyle lezzetli olduğunu düşünüyorum ben ve daha iyi pişmiş oluyor. Ama biliyorsunuz genelde iç harç bir karıştırma kabında hazırlanıp o şekilde çiğ böreğe koyuluyor. Şimdi güzelce şöyle kavurayım. İçine rendelediğim domatesim, biberim ve soğanım var. Şöyle onu da götürüyorum tavama. Ve biraz da salçam var. Evet, şimdi tekrardan karıştırıyorum iç harcımı. O sırada yağımı da güzelce altını açtım. Şöyle güzelce salçamı kavuruyorum. Çünkü salça kokusu olsun istemiyorum. Eğer domatesiniz çok güzel bir renk veriyorsa salça kullanmaya da bilirsiniz. Ben biraz daha renk versin, tat versin diye salça tercih ettim bu tarifte. Evet, şöyle güzelce tekrardan biraz tuz ve biraz pul biber atacağım. Evet. Şöyle güzelce kavuruyorum. Eğer farklı bir tarif içinin iç harcını farklı yapmak isterseniz patatesli yapabilirsiniz. Ben patates gözlemeyi de çok seviyorum. Peynirli, lor peyniri yapabilirsiniz. Kaşarlıyı çok seviyorum. Çiğ börek pardon. Onu da çok seviyorum. Onun da tarifleri zaten çok kolay. Yine aynı şekilde hamurunu hazırladıktan sonra rendelenmiş kaşar, tuz, karabiber o şekilde iç harç hazırlayabilirsiniz. Veya patatesleri önceden haşlayıp salçayla güzel bir iç harç, biraz böyle taze soğan koyup yapabilirsiniz. Börek harçları gibi. Evet. Güzelce iç harcım tamamdır. Şimdi şöyle bir Merdane alıyorum. Biraz şunu da şöyle kenara alayım. Evet, şimdi şöyle güzelce, pardon. Evet, biraz yapıştı. O yüzden biraz daha un kullanayım. Evet. Evet, şöyle yuvarlak haline getiriyorum. Ve içine iç harcımı göndereceğim. İyi mi bu şekilde? Tamam, şimdi iç harcımı gönderiyorum. Evet, bu şekilde iç harcımı şöyle dağıtayım. Yan kısmına koyuyorum. Yarım ay şeklinde kapatacağım için. Evet. Ve şöyle alıp yanlarını da şu şekilde kapatıp şöyle güzelce. Dilerseniz eğer bir bıçak yardımıyla şöyle yanlarını da alabilirsiniz. Şimdi yağ muhtemelen pişti. Bir adet çiğ böreğimi o tarafa alacağım. Şu şekilde. Evet. Diğerini de hemen açıyorum. Evet. Şöyle yine yuvarlak şekilde. Şekilde mi? Bir tane tabak alayım. Hemen pişirdiğim çiğ böreklerimi ona koyacağım. Evet. Hemen altına bir peçete sereyim ki yağını güzel bir şekilde çeksin. Ve bir adet maşam var.
Şöyle güzel bir şekilde onlar pişsin. Şimdi diğerine geçiyorum. Yine aynı şekilde yarım ay şeklinde ve bunu da şöyle kapatıyorum. Evet. Hemen çiğ böreğime bakayım. Şöyle kenara alabilirim. Şimdi diğerini göndereceğim. Şöyle. Evet. Ve şimdi diğeri şöyle yuvarlak bir şekilde açıyorum. Evet. Tamamdır. Şunu da şöyle <laughs> kenara alalım, olmadı. <laughs> Evet. Evet, şunu da şöyle yaparız. Yine aynı şekilde gönderiyorum. Eğer istediğiniz gibi yarım ay olmazsa tamamen kesip de yapabilirsiniz. Evet, bir tane daha yapayım. Vaktimiz kısa olduğu için şunları şöyle tekrardan dinlenmesi için kenara alacağım. Evet, şimdi son bir tane daha yaptıktan sonra sunumuma geçebilirim.
Evet. Şimdi diğer çiğ böreğimi de hemen alayım. Bunu da şöyle çevireyim. Evet. En son olarak üçüncüyü de şöyle alayım. Evet. Hemen şunu da kapatayım. Ve bunu da göndereyim. Evet efendim. Şöyle bir adet ayran yapacağım hemen yanına. Şunları şöyle alayım. Tuzum kalsın. Sunum tabağımı yanıma alayım. Pişenleri de çıkartabilirim. Evet. Şöyle şurayı da hemen bir temizleyeyim. Evet efendim, bu arada tariflerimizi TGRT EU TV sayfalarından takip edebilirsiniz. Kaçırdığınız veya orada tekrardan izlemek istediğiniz herhangi bir bölüm olursa bütün programlarımızın bölümleri orada yayınlanıyor. Görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Twitter, Instagram ve Facebook'ta da varız efendim. TGRT EU TV olarak. Kendi sosyal medya hesabımdan da herhangi bir tarif olursa sizlere severek yardımcı olmak isterim. Veya buradan sizlere aktarmamı istediğiniz bir tarif olursa. Evet. Hemen bir ayran yapalım. Ve sonra kapanışa geçelim. Biraz yoğurdum var. Şurada hemen diğer çiğ böreğime de bakayım. Evet. Altını kapatabilirim. Biraz tuzla ilk önce yoğurdumu güzelce şöyle bir çırpacağım. Şöyle. Sonra biraz su göndereceğim üzerine. Ve tekrardan çırpacağım.
Evet, ayranım hazır. Şuradan güzel bir bardak alalım. Çiğ böreğimizi de çıkartalım. Evet. Gördüğünüz gibi çok kolay, pratik bir şekilde hazırlandı. Şöyle ayranımı da göndereyim. Evet. Evet efendim, çiğ böreklerimi de hemen servisini yapayım. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay ve pratik bir şekilde hazırlandı. Hemen şöyle biraz da maydanoz koyarsak yanına. Evet, gördüğünüz gibi hazır. Dilerseniz arkadaşlardan hemen malzeme listemizi alalım. Ondan sonra da kapanışa geçelim. Evet, evde pratik çiğ börek tarifi için neler gerekli? Hamuru için bir yumurta, 3 su bardağı un, 1 paket kuru maya, 1 yemek kaşığı ayçiçek yağı, tuz. Ayçiçek yağını kızartmak için kullanacağız. İlk önce güzelce mayamı aktifleşmesi için sıcak suyla açıyorum. Daha sonra unumu bir karıştırma kabına koyup ortasını güzelce şöyle bir açacağım ve içine mayamı göndereceğim. Aynı şekilde yumurtamı da göndereceğim ve güzelce onları şöyle bir yoğuracağım. Daha sonra dinlenmesi için kenarda bekleteceğim. Bir gün bekletirseniz çok daha böyle şişmiş bir hamur elde edersiniz. Ama genelde çiğ böreğin çok fazla kuru maya kullanılmıyor. Çünkü daha böyle sert bir hamur elde edilmesi isteniliyor. Ama ben maya tercih ediyorum. Daha lezzetli oluyor çünkü. Tuzunu unutmayın. Ununa dökerseniz eğer daha lezzetli olur. İç harcı için 250 gram kıyma, 2 rendelenmiş domates, 1 soğan, 1 tutam maydanoz. Ben bugün bir yeşil biber de koydum içine ve biraz salça ekledim. İlk önce kıymamı güzelce şöyle bir tuz ve karabiberle kavurdum. Daha sonra el blenderımda soğanımı, domatesimi ve biberimi şöyle bir el blenderımdan ufalttım ve tavama gönderdim. Biraz salça, biraz tuz, karabiber, pul biberle şöyle güzelce kavurdum. Hamurum dinlendikten sonra onu 6 tane bezeye ayırdım ve bezelerimi güzelce açtıktan sonra iç harcımı da gönderdikten sonra yarım ay şeklinde kapadım. Eğer etrafı biraz istediğiniz gibi olmazsa böyle hafif bir bıçak yardımıyla da kesebilirsiniz. Ve kızartmak için de ayçiçek yağına gönderdim. Çok kolay, çok pratik bir şekilde hazırlandı. Hafta sonu için, 5 çayı için veya canınız çektiği zaman pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir tarif. Şimdiden afiyet olsun efendim.
Evet, Gizemli Mutfak'tan bugünlük bu kadar. Emeği geçen bütün ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Siz izleyenlere de çok teşekkür ediyorum. Efendim bayram geliyor, yarın Arife. Çok güzel bir bölüm sizleri bekliyor. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.